Hepinize selamlar sevgili dostlar, ben Berk, kanalıma hoş geldiniz. Bu video içerisinde sizlere Mandalorian dizisinin 3. sezonunun ilk 4 bölümünün analizini yapıyor olacağım sevgili dostlar. Niye ilk 4 bölümü bir arada tuttum? Hani dizinin bölümleri çok kısaydı. Kısa kısa bölümler olduğu için videoları da kısa kısa özetlemek bana açıkçası böyle çok karın doyurucu gelmiyor. O yüzden en azından dedim 4 bölüm yayınlansın. 4 bölüm yayınlandıktan sonra bir içerik çekmek daha keyif verici olur. Zaten yanlış bilmiyorsam çok çok az bir bölümü daha kaldı. Yani diğer kalan bölümlerini de yine tek bir videoya sıkıştırabilirim. Tek bir video altında hepsinin analizini yaparız. Yani 3. sezonu 2 videoda bitirmiş oluruz diye düşündüm açıkçası ki öyle de olur zaten. Şimdi sevgili dostlar, bu sezon nasıl başladı, nasıl ilerliyor, bizleri neler bekliyor, tahminimce neler olur onlardan bahsedeceğim sizlere. Öncelikli olarak bu sezon birazcık daha açıkçası Grogu'nun büyümesini bekliyordum. Hani büyümüş olarak başlayabileceğini düşünüyordum. Evet, yine büyüdü ama görsel olarak değil. Zeka olarak büyüdü. Artık olayları birazcık daha net bir şekilde anlıyor. Artık dövüşmeye de başladı 4. bölüm itibariyle. Ve içindeki o Jedi performansını, Jedi ruhunu birazcık daha açığa çıkartmış oldular. Ama Grogu hakkında konuşmam gerekirse Grogu'nun yolu artık belli oldu ki o da bir Mando olacak. Mandalorian'lardan birisi olacak. Ona da yakın zaman içerisinde bir miğfer yapılabilir. Miğfersiz bir şekilde takılır mı bilmiyorum ama umuyorum miğfersiz bir şekilde takılır. Bir fanart çalışması vardı internette, belki karşınıza çıkmıştır, Grogu'ya yapılmış olan bir Mando zırhıyla. Gerçekten mükemmel duruyordu. Onlardan biri olursa çok hoşuma gider. Hatta elinde bir ışın kılıcı taşırsa daha da bir hoşuma gider ama tabii ki dediğim gibi kaderini nasıl belirleyecekler hiçbir fikrim yok. Ki en son biliyorsunuz geçtiğimiz sezonda hikayesi farklı gidecekti ama Din Djarin'le birlikte kalmayı kendisi tercih ettiği için hikayesini o şekilde bizlere aktarıyorlar ve artık tabii ki hikayeyi de beraber devam ettireceklerse Grogu'yu büyütmeleri gerekiyordu. Ki yavaş yavaş da büyüteceklerine eminim. Artık 4. sezon itibariyle daha büyük bir Grogu görmeyi bekliyorum. Tabii işler nasıl yürür bilmiyorum. Şimdi 3. sezonun son bölümüyle, yani 4. bölümle ilgili konuşacak çok fazla şey var ama diğer 3 bölümden de bahsetmemiz gerekirse hikayemiz nasıl başladı? Din Djarin'in biliyorsunuz miğferini çıkartmıştı. Miğferini çıkarttığı için de Demirci dedi ki artık sen bir Mando değilsin. Bizim aramızda yer almak istiyorsan işte kutsal sulara gideceksin. Kutsal sularda yıkanacaksın ve bunu bana kanıtlayabilirsen seni aramıza kabul ederiz demesiyle başladı. Ki kutsal suların da aldığı duyuma göre işte gezegen tümüyle yok edilmişti. Gezegen tümüyle harap olmuş, zehirlenmişti ve madenler de çöktüğü için tabii ki oralara girilmesi mümkün değildi. Böyle bir söylenti vardı. Tabii ki yine aldığı başka duyumlarla birlikte orayı hem kontrol etmesi gerektiği hem de oranın yıkılmadığına, hala sağlam kaldığına inanmasıyla birlikte bu yolculuğa çıkmaya karar verdi. Tabii bu yolculuğa çıkması için yanında da bir droide ihtiyacı vardı.
Onu da bulabilmek adına en azından eski tanıdığı arkadaşlarından, eski tanıdığı dostlarından bazılarından yardım istemeye karar verdi. Ve yine birinci sezonda görmüş olduğumuz bir tane droidimiz vardı. Böyle oldukça güçlü, hatta bayağı sağlam düşmanlardan birisi olabilir diye düşünüyordum birinci sezon başında ama çok kısa bir hikayesi oldu. Hemen kapandı gitti. Onu tekrardan görmüş olduk ve acaba dahil ederler mi? Edebilecekler mi diye düşündük ki üzerine çok fazla uğraştı, çok fazla denedi fakat başarılı olamadı. Başarılı olamamasıyla birlikte yanına başka bir droidle birlikte bu yola koyuldu. Ve sonunda gezegene varmalarıyla birlikte gezegenin zehirli olmadığını, havasının hala solunabilir olduğunu ve madenlerin hala ayakta olduğunu da görmüş olduk. Ki oraya gittikleri sırada bir örümcek robot tarafından da mahsur edilmesiyle birlikte ki başta Din Djarin'den yardım istemişti. Din Djarin'in yanına gidip, Din Djarin daha doğrusu hani ismini doğru söyleyeyim, Bo-Katan'ın yanına gitmişti. Bo-Katan'dan yardım istemişti Din Djarin ve Bo-Katan madenlerin harap olduğunu, oraya gitmesinin tehlikeli olduğunu ve bu yolda ona katılmayacağını söylemişti. Tabi madenlere giden Din Djarin yanında da Grogu hep birlikte bir şeyler yapabilmeleri mümkün değildi. Zaten oradaki droid kendisinden bile korkan bir tip olduğu için. Maalesef orada Din Djarin yakalandı. Ve Grogu'ya seslenerek Grogu'nun Bo-Katan'ın yanına gidip yardıma gelmesi gerektiğini söyledi. Ve enteresan bir şekilde Grogu tek başına bunu başardı. Gemiyi hareket ettirdi. Tabii droid'in de yardımıyla birlikte. Ve Bo-Katan'ın yanına ulaştılar. Bo-Katan da sağ olsun burada Mando'yu yalnız bırakmadı. Ona yardım etmeye karar verdi Din Djarin'e ve hemen birlikte gezegene gittiler. Tabii savaş tecrübesi yapabildikleri, kraliyet ailesinden geldiği için aldığı eğitimlerin hepsinin etkisini bir arada görüp burada başarılı bir şekilde örümcek robotu yendiler. Madenlerdeki sulara ulaşmayı başardılar. Din Djarin kendisini suya atmasıyla birlikte ne olduğunu anlamadığımız bir şekilde suyun içinde derinliklere doğru batmaya başladı. Yine tabii burada sebebi bana çok mantıksız geldi. Ya orada bir şeyin onu suyun içine çekmesi lazım ya da orada bir akıma kapılıp düşmesi lazım ki o da yine mantıksız. Üzerinde de bir ağırlık yok zaten doğru düzgün suya batması için. O bassa Bo-Katan'ın da batması lazım. Bo-Katan da yardım amaçlı Din Djarin için suya daldı ve birbirlerini değil mi? Bo-Katan Din Djarin'i kurtarmayı başardı. Tabii o sırada suyun içerisinde görmemiz gereken işte o klasik Mandalorianların sembolü olan yaratığımızı, efsanevi yaratığımızı görmüş olduk ki onu görmüş olmak da çok güzel oldu. Mitasaur çünkü dizi evreninde hele ki bu karakterin hikayesini anlatıyorsak görmemiz gereken bir karakterdi. Ve bu efsaneyi de belli ki devamını getirecekler bu sezonda ki çok fazla atıfta bulunuldu o bölümden sonra, sık sık atıfta bulunuldu. Ve Yaratık da bunlara saldırmadı ki yaratığın görünüşte görselleri de çok çok güzeldi. İlerleyen bölümlerde tahminimce şu şekilde olacak. Mitasaur'u tekrardan bulacaklar. Gezegene hep birlikte tekrar gidecekler diye düşünüyorum. Mitasaur'u bulup <clears throat> Mitozor başta bunlara düşman olarak saldırmaya kalkabilir. Mitasaur'u ehlileştirdikten sonra ya Bo-Katan ya Din Djarin Mitasaur'un üstüne binecek ki yine yapılan o çizim, görsel çizim tasarımlarda artık nelerse hatırlayamıyorum isimlerini. Onlar da Din Djarin bu yaratığın üzerindeydi ve elinde o klasik ışın kılıcını açmış bir şekilde duruyordu. Eğer bu şekilde devam ettirirlerse gayet güzel. Hem bütün Mando'lara hitap etmiş olur, onların lideri olur. Ama gönülden geçen şu ki ondan ziyade Bo-Katan binsin, Bo-Katan önderlik etsin, ışın kılıcını da o alsın. Mando'muz hikayesine kaldığı yerden kendisi devam etsin ama bu sezon itibariyle dövüşeceğimiz düşmanlara karşı yanımızda olsunlar istiyoruz. Tabii ne derece devam edecek, ne derece şekillenecek, neler yaşanacak bunları da bilemiyoruz. Bölümler ilerledikçe bu daha net bir şekilde karşımıza çıkar. Öte yandan yine birinci sezonda görmüş olduğumuz düşmanlardan bir tanesi Grogu'yu işte araştırmaya kalkan bir bilim adamı vardı hatırlarsanız, onu klonlamaya çalışan. O bilim adamını tekrar gördük ki o bilim adamının da yine o cumhuriyetçi olmayan taraf tarafından kaçırıldığını, onlarla birlikte bir plan için kaçırıldığını, daha doğrusu bir tuzağa düşürüldüğünü ve orada kaderinin ne olarak devam edeceğini, artık zihnini mi resetleyecekler, ne yapacaklar, onun zihnini resetlemek onlara ne gibi bir şeyler katacak bilemediğimiz bir sonuçtan ötürü yakalandığını ve tutsak edildiğini gördük ki bunu kısa kesiyorum, orada çok çok daha fazla olay vardı ama çok detay hikayeler, böyle üzerine durulmaması, şu an bu video içerisinde anlatmamam gereken hikayeler. Belki derinliğine varacak farklı şeyler anlatılırsa ilerleyen bölümlerde tekrar oraları konuşuruz. Onun akıbetiyle ilgili daha fazla detay verilmedi. Yani çok kısa bir sonla bitirildi. Çok kısa bir şekilde aktarıldı bizlere. Ondan ziyade artık Bo-Katan'ın da ekibe katılmasıyla birlikte Bo-Katan'ın da aynı sulara girip kendisinin de bir Mando olduğunu ilan etmesiyle birlikte o da diğer Mandalorianlarla birlikte adada yaşamaya başladılar. Ki 4. bölümde de artık bu adaya birazcık da adapte olduklarını ve eğitimlere geçtiklerini görüyoruz. Artık Mando'da, yani Din Djarin'de Grogu'nun bir eğitime başlaması gerektiğini, artık bulunduğu konumdan kurtulması gerektiğini ve onun da en azından bir öksüz de olsa kendisini yetiştirip bir çaylak seviyesine gelmesi gerektiğini söylemesiyle başladı. Ki başta böyle afallayan Grogu ardından yaptığı böyle özel hareketleriyle birlikte Hemen rakibini yenmeyi başardı tek seferde ve ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha bize gösterdiler. Tabii görsel efektleri konusunda çok fazla yorum yapamıyorum. Siz o kadar ejderha yapıyorsunuz, o kadar timsah yapıyorsunuz müthiş görsel efektlerle. Ama Grogu böyle robot gibi hareket eden bir karakter olduğu için çok güzel gelmiyor açıkçası bana Grogu'nun hareketleri. Evet, çok beğenmiş olabilirler ama düşünüyorum sinematik evrendeki Yoda'yı. Onun hareketleri en azından daha hareketli, daha göze en azından böyle şey gibi geliyordu. Anlatabiliyor muyum? O zamanlarda çekilmiş olmasına rağmen. Ama şu an Grogu kamera sabit durduğunda, Grogu hareket etmediğinde, şöyle başını ufak tefek hareket ettirdiğinde okey. Ama iş Grogu'nun hareket etmesine geldiğinde, hareket animasyonlarına geldiğinde gerçekten çok kötü bir vaziyet alıyor. Bu gerçekten bana çok batıyor. Bilmiyorum, insanlar bu konu hakkında çok fazla yorum yapmıyorlar. Çok fazla bir şey söylemiyorlar. Ay Grogu çok tatlı şöyle böyle ama dediğim gibi iş dövüş sahnesine geldiğinde çok açık bir şekilde havada uçan kocaman bir torba gördüm. Benim gözüme o geldi yani açıkçası. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Öte yandan Grogu'nun da tabii ki bu eğitimleri almasıyla birlikte derken oradaki çocuklardan bir tanesi de yakalandı son bölümde ve onu kurtarmak adına dağın zirvesine gittiler ki kurtarma operasyonu da çok enteresandı. Oraya gidene kadar sessiz oldular. Oraya çıktılar. Tam işin bittiği noktada bir anda işte ben o çocuğun babasıyım, kaçırılan çocuğun babasıyım diye babasının atılmasıyla birlikte işler bir anda sarpa sardı ama tabii ki yine başarılı bir operasyonla birlikte kuşu, artık kuşu diyeyim, o kocaman ejderhayı devirmeyi başardılar ve yavrularını da esir aldılar. Yavruları ne olacak diye düşünüyordum tam o sırada. Annesini öldürdünüz, kocaman timsah kaptı, bari yavrular ortada kalmasın diyecektim ki. Yavruları da yanlarına getirdiler. Demek ki onlara ilerleyen bölümlerde bir şeyler yapacaklar. Onlara binecekler demek ki. Veya bizlere bir yardımı dokunacak. Onları da birlikte görmeyi, bir arada görmeyi çok istiyordum. Çok da merak ediyordum. Tabii onların karnını nasıl doyuracaklar o da ayrı mesele. Ama o tarz detaylara çok fazla takılmayacağım. Bir an önce oradaki çocukların büyümesini, kocaman bir Mandalorian ailesi görmeyi çok istiyorum. Yani gerçekten çok istiyorum. Ki Bo-Katan'ın da bu aileye katılmış olması beni çok mutlu etti. Her ne kadar onların usulüne aykırı davranışlarda bulunsa da bu ekipte yer almış olması gayet güzel. Ama şu an dizi dediğim gibi her bölüm farklı bir quest mantığıyla ilerlediği için tam anlamıyla net bir düşmanımız yok. Yani kim çıkacak? Artık birilerinin gelmesi gerekiyor, müdahale etmesi gerekiyor. Ki bu bölümde yine öğrendik ki Grogu'yu kurtaran bir Jedi'ymış. Kendisi çok fazla yardımcı olmuş Grogu'ya kurtulması için. Onun için bayağı bütün kaynaklarını seferber etti. Kendisini ölüme attı. Ki Emir 66 ile birlikte sanıyorum oradaki Jedi'lerin tamamı öldürülüyordu ve Grogu da bir Jedi olacaktı. Bunu da öğrenmiş olduk. Ama hikayesi dediğimiz gibi nasıl ilerleyecek? Şu an tam net bir mesaj veremiyorlar bize. Vermiyorlar daha doğrusu. Veremiyorlar değil mi? Vermiyorlar. Yani bir Jedi ve Mandalorian arası bir karakter bekliyor gibiyim ama üzerindeki zırhı da ufak ufak yapmaya başladıkları için seti bittiğinde nasıl görüneceğini, en azından birazcık daha büyüdüğünde, boyu birazcık daha uzadığında konuşabilecek kıvama geldiğinde çok çok daha güzel olacaktır işler diye düşünüyorum. Benim 4 bölüm hakkındaki analizim bu şekildeydi sevgili dostlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bölümler nasıl ilerliyor? Mandalorian'ın gidişatı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.